Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ister hemen tüketebileceğiniz, isterseniz derin dondurucuda dondurup daha sonra pişirebileceğiniz orijinal pastane poğaçası hazırlayacağız. Tariften daha güzel bir sonuç almanız için ve yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Poğaçamızın hamuru için yoğurma kabımızın içerisine 2 adet oda sıcaklığındaki yumurtamızı, 250 gram oda sıcaklığındaki tereyağımızı, 3 yemek kaşığı toz şekerimizi ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu alalım. Malzemelerimizin hepsini mikserle iyice karıştıralım. Eğer sizin elinizde varsa hamurunuzu mutfak şefinde de hazırlayabilirsiniz. Çırpmış olduğumuz malzemelerimizin üzerine 1 su bardağı artı çeyrek su bardağı oda sıcaklığındaki suyumuzu da ekleyelim. Üzerine bir paket instant mayamızı ve unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Unumu öncesinde eleyerek hazırlamıştım. Sizler de hem hijyen açısından hem de poğaçalarınızın daha güzel kabarması için mutlaka ununuzu eleyerek kullanın ve ara ara kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumu 6,5 su bardağı un kullandım. Yanıma ekstradan biraz daha un aldım ve ara ara elimi içerisine batırarak hamurumu yoğurdum. Hamurumuzun kıvamı çok yumuşak olduğu için mutlaka bu şekilde yoğuralım. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Ele yapışan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra hamurumuzun üzerini temiz bir bezle örtelim ve 10 dakika dinlendirelim. Hamurumuzu 10 dakika dinlendirdikten sonra kasemizin içerisinde toparlayalım. Ve ara ara elimizi unlayarak bezelere ayıralım. Ben bu ölçülerle 15 adet poğaça yaptım. Sizler dilerseniz poğaçalarınızı daha büyük ya da daha küçük şekilde de hazırlayabilirsiniz. Şekil vermiş olduğumuz bezelerimizi un serpmiş olduğumuz tezgahımızın üzerine alalım.
Tariften daha güzel bir sonuç almak için lütfen sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarına birebir uyarak tarifi hazırlayın. Bütün bezelerimize şekil verdikten sonra üzerlerine hafifçe un serpelim. Ve daha sonra bir oklava yardımıyla bezelerimizin tam ortasına gelecek şekilde bastıralım. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi ortadan ikiye katlayalım ve daha sonra elimizin kenarıyla bastırarak şekil verelim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Dilerseniz poğaçalarınıza şekil verdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğunuz fırın tepsisinin içerisine alıp üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra derin dondurucuda tepsinin üzerinde dondurduktan sonra temiz bir poşetin içerisine alıp ağzını sıkıca kapatıp difrizde muhafaza edebilirsiniz. O şekilde hazırlarsanız poğaçalarınızı difrizden çıkardıktan sonra tekrar yağlı kağıt sermiş olduğunuz fırın tepsisinin içerisine alıp önceden 50 derecede ısıtılmış fırında 10 dakika mayalandırdıktan sonra fırından alalım ve daha sonra fırınımızı 180 derecede ısıtalım ve poğaçalarımızı tekrar fırınımıza alalım ve üzerleri altları çok güzel bir şekilde kızarana kadar pişirelim. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt kısmında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şekil vermiş olduğum poğaçalarımın üzerine bir adet yumurta sarısını sürdüm. Ve daha sonra temiz bir çatalla üzerlerine çizikler attım. Bu aşamada hamurun çatala yapışmaması için ara ara çatalınızı sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Bu işlemi yaparken bir yandan da fırınımızı 50 derecede açalım ve iyice ısıtalım. Saatlerce hamur mayalamadan çok kısa süre içerisinde hazırlayabileceğimiz hem çok lezzetli hem de çok pratik bir poğaça tarifi.
Poğaçalarımıza şekil verdikten sonra önceden 50 derecede ısıtmış olduğumuz tepsimizi fırınımıza alalım ve 10 dakika mayalandıralım. Daha sonra tepsimizi fırınımızdan çıkartalım ve fırınımızı 180 dereceye getirip iyice ısıttıktan sonra poğaçalarımızı tekrar fırına atalım. Altı ve üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Ve pastane poğaçalarımız hazır. Sizlere şöyle yakından da dokusunu göstermek istiyorum. Hem görseliyle hem lezzetiyle hem de dokusuyla dışarıda satılanlardan hiçbir farkı yok. Hatta evde kendimiz hazırladığımız için hem daha sağlıklı hem de daha lezzetli. Ne kadar güzel piştiğini görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde hamurlaşma yok. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.